Düşenleri çekerken Dibe doğru. Acaba gelen dalga götürdü mü geri?
Geliyor bak. Yo, ses geliyor.
Yok yok şey hani dalga mı dibe götürdü ne yaptı?
Gördün mü? Gördün mü?
Ben işte içe doğru.
Çekiyor onu, çekiyor. Şeye doğru, içeri doğru.
Hadi inşallah.
Haydi bismillah.
Oh çıktı. Yaşıyor mu?
Ver yaşıyor annesine.
Yaşıyor.
Ver annesine.
Yaşıyor, yaşıyor. Annesi burada.
Yaşıyor.
Annesine.
Hayır hayır annesine değil.
Niye?
İki tane daha var orada.
Erdem şunu sağlıklı bir yere alalım, korun, korunaklı bir yere alalım.
Almışız da.
Götür.
Ben götürebilirim onu.
Yok yok durun arkadaş götür.
Tamam mı abi?
Hayır hayır hayır.
Daha var mı?
Belki başka da vardır ha. Vardır vardır. Nerede ötekiler?
Bizim tezgahın altında havluya sardım onu. Bir tane kurutma makinesi olsa saç kurutma.
Şırınga tarzı bir şeye ihtiyacımız var. Sütle beslememiz lazım bunları.
İki yavru da burada. Anne de burada.
Anne burada mı?
Anne burada, ısıtır onları. Havlu falan da koyduk.
Ha, hocam bu koy altına onu.
Koy altına onu.
Ondan başka kimse yapamaz. Yani bir tane saç kurutma makinesi lazım.
Abi şimdi bu yakar.
Yok yok.
Oo. Daha gözleri bile yeni açılmış.
Giriyor mu abi sıcak?
Abi o, o kısımdan tutabilirsin. Ağız kısmından sakın tutma. Nefesini kesersin.
Anladım.
Bak anne de.
Yavrum benim ya.
Bak ötekileri kendisi iki dakikada
Bu en son çıkardığımız değil mi?
Evet.
En, en çok hırpalanan bu.
En çok hırpalanan.
En kötü buydu zaten.
Tamam şefim.
En
Ya kolay gelsin. Hayat kurtardınız.
Eyvallah.
Nasıl bir ihbar aldınız?
Yani kedi ihbarı diye geldi.
Aa, ben de.
Kayalıkta dalga kıranlar arasında mahsur kaldı diye. Ee, tabii ihtimal e, çok yüksek. Yavru kedi olduğu için annelerinin onları sığınakta bir yere koyması için. Tabii geldiğimizde duruma baktığımızda kedi mahsur kalmış durumdaydı. Kayalıkların içerisinde.
Vatandaşlar da bayağı bir yoğundu burada. E, koşturuyorlardı aileler.
Tabii tabii. Sağ olsun arkadaşlar da bayağı bir yani mücadele etmişler kurtarması, kurtarması için.
Esnaf arkadaşlar da bu konuda bayağı bir destek oldu.
Aynen. Ee, biz de ekipmanlarla işte müdahale ettik arkadaşlarımıza sağ olsunlar.
Kaç yavru çıkarttınız?
Arkadaşlar iki, iki yavru çıkarmışlar. Bu en son en dibe girmiş, yani çıkması mümkün olmadığı yere. Oradaki ekipmanlarla müdahale ederek o kayaları kırıp o şekilde çıkartmaya çalıştık. Şükür yani çıktı. Elhamdülillah.
Şimdi arkadaşlara teslim ediyoruz. Onlar da sağlıklı bir şekilde bakıp grubumuza da dönüş yapacağız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İsmail Turan.
İsmail Bey, e, esnafsınız burada Dalga Kıran'da.
Evet. Evet.
E, elinizde dondurma şemsiyesi vardı. Koştura koştura gittiniz. Biraz anlatır mısınız o olayı?
Vallahi oraya gelen oraya gelen arkadaşları gördük. Biz de bizi telefon düşürdüler zannettik. Ben de şemsiyeyle gideyim yardım edeyim dedim onlara. Meğer yavru kedi varmış. Üç tane, iki, üç taneymiş. İki tanesini çıkarttılar. Son bir tanesi için de itfaiye çağırdık. Onlar geldi. Onlar çıkarttı.
O ıslanmaya rağmen, dalgaya rağmen bayağı bir mücadele ettiniz orada.
Yapacak bir şey yok abi, can. Biz insanlık görevimizi yaptık.
Siz bayağı bir koşturmadaydınız.
Evet.
Ee, nasıl duydunuz sesi?
Ee, biz denizi izliyorduk. O esnada büyük dalgalar gelmeye başladı. Tabii üzerimize gelince kaçtık biz de. Arkamızdan fark ettik kedi koşuyor. Kedinin ne işi var orada demeye başladık.
Bilmiyorum abi getirdi.
Sonra geri döndük, sesler duymaya başladık. Bu sesler nereden geliyor falan takip ettik. Kayanın dibinde yavruların olduğunu fark ettik.
Kadın da iyi sahiplenmiş ha. Dolabı değil.
Sen sandın. Gel. Gel.
Ne sıkışıyor ya.